Merhabalar, bugün girilen sayının faktöriyelini alan bir e, program yazacağız. E, scanner'ı en başta tanımlıyoruz. Ardından hemen bir scanner oluşturuyoruz. E, new scanner system in diyoruz. E, ardından hemen bir yazı yazdırıyoruz. Bir sayı giriniz. Bir sayı giriniz. Integer sayı diyoruz. Tam sayı değeri olacağı için scan nokta next integer diyoruz. E, ardından bir tane top e, çarpacağımız için sürekli buna atanacak. Ondan dolayı buna bir değer veriyoruz. E, bir ile başlatıyoruz. Çünkü sürekli çarpacağız ve sıfırla başlatırsak e, değerin sürekli sıfır çıkma olasılığı, değer sürekli sıfır çıkacak. Ardından for diyoruz, integer diyoruz, i diyoruz. E, bununla birden başlatıyoruz. Küçük diyoruz sayıdan arttır diyoruz. Ardından değer diyoruz. Çarpı eşittir diyoruz. İ diyoruz. En sonunda diyoruz. Ee, sayı eşittir diyelim. Değer. Ee, bir sayı yeriniz beş, yüz yirmi, yirmi dört, altı, iki. Bu şekilde e, sıfır girersek de sıfırın faktöriyelini yine bir verir.